Merhabalar herkese.
Merhaba arkadaşlar.
Hava güzel.
Allah'a şükür.
Artık buraya bahar geldi.
İki gündür güzel. İki üç gündür.
Evet, derece olarak on sekiz falan vardır şu anda ve kalınım yani. Çok sıcak. Şimdi şunu konuşalım dedik eşimle. Bu İngilizce konuşma olayı. Bazen YouTube'dan yorumlar geliyor böyle eleştirel tarzda. Yapıcı olanların dışında böyle yüzde birlik bir kısım e, aksana takılıyor. Ya da değişik yorumlar geliyor. Yok Kasko değil Costco, Costco değil Costco. Böyle değişik değişik.
Ya da hiçbir şeyden bilgisi ve fikri yok. Ama bol bol konuşan çok.
Yani eleştiri yapmak için eleştiriyor. Yani biz bundan rahatsız olmuyoruz. Ben bundan rahatsız olmuyorum. Amerika'ya ilk geldiğimizde e, kas, şey, Costco yazıldığı için biz Costco diyorduk. Ona eyvallah. Bilmiyorduk çünkü yeni geldiğimiz için bize işte Costco diye okunur dediler. Okey. Onda sorun yok.
Hatta biz de o ne araba kaskosu mu falan diye dalga geçtik.
Ha evet. Sonrasında biz de Costco'ya <laughs> Costco'ya zaten e, bir buçuk yıldır Costco diyoruz.
<laughs> Ama meğer orijinali kaskoymuş.
Geçen bir videoda sen Costco diye mi? Aslında normal söylüyorsun da
Vallahi videoların altlarını ben hiç okumadığım için.
ha, sen böyle aslında normal söylüyorsun, bir anormallik yok ama e, işte uyarı gelmiş böyle. Ya işte nasıl söylüyorsun? Aa ne kadar, ne kadar değişik aksanınız var. Ya biz Türk'üz.
Amerikan aksanı bizim.
Biz Türk'üz.
<laughs>
Evet, aksanımız da böyle olacak yani buranın.
Abi hiç de yani umurumda bile değil. Gurur duyuyorum aksanlı konuşmayla.
Yani burada Hintli hayır,
Kafasını gözünü yere yere konuşuyorum.
hayır burada Hintlinin ayrı aksanı var. Böyle no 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 no. Hani akordu bozulmuş saz gibi ama ama harika bir İngilizceleri var yani.
Akordu bozulmuş saz gibi. Bını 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 diye. <laughs>
Hani inanılmaz derecede düzgün.
E, İngiliz sömürgesindeydi adamlar yani.
Heh, düzgün İngilizce konuşuyorlar. Her ne kadar böyle onu anlamakta zorluk çeksek de, değil mi? No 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 diye konuşuyorlar.
Yani her ülkeden gelenin aslında kendi aksanı var. E, Türklerin de yani bizim de bir aksanımız var.
Ha Brezilyalı farklı konuşuyor.
Rus gibi R'leri bastırarak, vurgulayarak konuşuyoruz.
Sonuçta bir Amerikalı gibi sonuçta bir Amerikalı gibi konuşamayız.
Gayet normal. Zaten öyle konuşmayı da istemem. Yayvan yayvan ağzını dili, diline arı sokmuş gibi.
Ya, <laughs> ya, ya bir müddet sonra belki kayabiliriz de bu çok uzun bir süre sonra çocuklarımız özellikle zaten aksanlı ikizler e, burada dört yaşlarını burada kutladılar.
<laughs> Ya onlar öyle öğreniyorlar.
Üç buçuk falandı geldiklerinde, dört olmamışlardı. Zaten Türkçeyi düzgün öğrenemeden direkt İngilizceye geçtiler. Onlar zaten aksanlı.
Ya bize kırk kırk beşten sonra istediğin kadar öğretmeye çalış yani.
Heh.
Sonuçta biz aynı tarz.
Bence e, şu çok önemli. Türkiye'de İngilizce öğrenmek en büyük sebebi kurstan ziyade bu. Eleştirilmek korkusu.
Öğrenmek derken öğrenememek.
Evet pardon yanlış söyledim.
Öğrenme, öğrenememek.
Öğrenememenin en büyük sebeplerinden biri Eleştirilme, yargılanma korkusu olduğunu düşünüyorum.
Biz bile hala cümle kurarken karşı taraf yanlış anlar mı acaba, yanlış cümle mi kuruyorum? Ya arkadaşım kafasını gözünü yara yara konuş. Karşı taraf eninde sonunda anlıyor. Zaten yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çocuklar niye bu kadar, ya buradan bahsediyorum.
Burada öyle.
Çocuklar niye hani çabucak öğreniyor? Tamam hani kulağı ona alışıyor, sıfırdan öyle öğreniyor ama onlardan çok utanma veya başka bir duygu olmadığı için paldır küldür konuşuyorlar.
Yargılanma, eleştirilme.
Bir hata, iki hata, ondan sonra öğreniyor. Ama biz hala da was mıydı, were müydü, yok kaçıncı haliydi, yok sıfattı.
Ya onu geç.
Ben zaten Türkçesini bilmiyorum ki.
Ha- hayır, bundan bahsetmiyorum.
<laughs> Onu bileyim.
Benim bahsettiğim konu evet.
Yok anladım anladım.
Bundan, burada mesela bir komşum bir şey gö- beni gördüğü zaman e, aa daha iyi konuşuyorsun. Geldiğine göre daha iyisin.
Yapıcılar yani.
Evet,
Daha yapıcı. Ama maalesef bizim ülkemizdekiler hala yok iki yıl oldu gittiniz de İngilizceniz şöyle de, yok işte öyle denmez böyle de.
eleştirel yaklaşıyor. Benim kasko dememle ya da eşimin kasko aksanıyla söylemesinin İngilizcesini anlayamazsın ki yani bu hani İngilizce öğrenme seviyesi bununla bir kelimeyi telaffuz etmeyle bu telaffuza girer.
Şimdi ama şöyle bir şey var. İlk geldiğimizde Costco diyorduk. Sonra Costco'ya döndük.
Ne Costco'su hiçbir zaman ilk geldiğimizde kasko ilk geldiğimizde Costco diyorduk.
Şimdi Kasko'ya döndük. Süper oldu İngilizcemiz.
Costco diyorduk.
<laughs> Yok ben Costco diyordum.
Onu ben yazayım ne Costco, Costco, Costco ne, neden bahsediyor?
Şu an Kasko dediğimiz için süper İngilizcemiz oldu. Tamam bitirdik biz İngilizceyi.
Mesela benim karşı komşum Hintli, Hırvat bir komşum var. İlk geldiğimde ilk tanıştığım insan oydu ve bizim kültürümüze de yakınlar ve bizi çok seviyorlar. Bizim hani evet bazı terimleri falan böyle İngilizce soruyor.
Balkan sayılır yani sonuçta.
Ee, sizde bu var mı?
Birçok benzer şeyimiz var ama
Bizde bu var mı? Mesela o kadın ve eşi özellikle ilk zamanlar şey yaklaşıyordu. Daha yapıcı, yeni yeni kelime öğren, bak bunu öğren. Hatta evet, hatta oğlum annem çok iyi İngilizce konuşamaz dediğinde direkt şöyle she does.
ya gene hala öyleler de sağ olsunlar.
<laughs> Kadın hiç beni şeyde altta da bırakmadı yani. Hani o yapar, o konuşur, o biliyor, değil mi? Daha yapıcılar. Ama Türkiye'de, burada da Türk, Türk, bu,
Yanlış vurguladın, yanlış konuştun.
ben buradaki Türklerle de konuşmam bu arada. Hani birkaç e, kişi hariç hemen böyle şey yaklaşanlar oluyor.
Maalesef bizim milletimizde birazcık böyle kendini beğenmişlik, böbürlenme. Böyle hafif bir şey biliyorsa şöyle bir yukarıdan bakma.
Aa öyle söylenmez, böyle söylenir.
Abi destek ol geç ya, boş ver ya.
<laughs> Evet.
Biz zaten birbirimize destek olsak.
Neler başarırız neler.
Ah, ah. Hiçbir şeyde lobimiz yok diyoruz da niye yok?
Ya burada burada var ya o Çi- buradaki Çinliler var ya nasıl birbirine bağlılar.
Ya bütün herkes bağlı neredeyse ya.
Evet, en güzel kasabalarda Çinliler oturuyor. En pahalı kasabalarda.
Ya Amerika'nın zaten en iyi eğitim sistemi, okul sisteminde hani kalitesini yükselten Çinli ve Hintli aileler. Çünkü gerçekten acayip birbirlerini tutuyorlar.
Hint, Hintlileri beğenmez hani Türkler normal şartlarda. Hatta Türk'ün biri şey demişti. Lexington gibi çok güzel bir kasabada ki okul puanı çok yüksek ve çok pahalı yani ortalama en düşük evin fiyatı bir milyon dolardan başlıyor iki üç dört diye gidiyor.
Çok pahalı bir yer yani.
E, orada bir ev sormuştuk bir Türk'e. Şey demiş, ay orada Hintli göçmenler oturuyor. Ya sen de göçmensin.
Ama iki yıl önce kendisi de orada oturuyormuş.
E, ha- ha- aşağılıyor yani Hintli. Yahu Hintli senden daha zeki, Burada baktığın zaman en iyi e, firmalarda
İşte bu tarz duygular ve konuşmalar maalesef bizim milletimizde var.
evet, nedir ya diyeceksin ki yani o evin özelliklerini anlat bana, ne bileyim ay orada o aşağılamak göçmen falan. Ya sen nesin? Sen de göçmensin yani <laughs> sonuçta.
İki yıl, bizden iki yıl önce gelmişsin işte.
Ya kaç yıl önce gelmesinin önemi yoktu.
Alt taraf.
Göçmensin sonuçta yani ve orada oturmuşsun, yaşamışsın, Hintliyi aşağılıyorsun.
Hepimiz bir gün göçüp gideceğiz zaten.
Yani Hintliler de zekiler. Biz de ilk başta böyle bir şey yaptık ama benim komşum var ya, Hintli komşum, acayip şey, disiplinli, çocukların saatleri çok belli. Çıkıyor saat dört fix, dört sıfır sıfırda yani çık drink me diye bağırır, çocuklar içeri girer, sütünü içer, geri çıkar. Yani çok gereksiz bir süt benim için içirmek ama ama düzenleri, evet, disiplinli olmaları, çok zekiler ya.
Ya <laughs> bence de yani. Onların yaptığı asgari sistem gibi. Çok çalıştıkları için belki de öyleler. Biz biraz tembeliz.
Evet ve kimse kimseyi eleştirmiyor. Hep burada ben
Evet. En önemlisi de o. Yapıcılar.
burada ben hiç kimse tarafından eleştirmedim. Eleştirilmedim. Yani ne öğretmenim, hani bir şey conversation grubuna katılıyorum. Hani conversation'la ilgili de bir şeyler yazalım. <laughs> Converse <laughs> Bazen katılıyorum ama bugün de vardı.
O ne, o ne kurban? O iş.
Bak mesela katılmadım. Hızlıca çıktım da. Aa, doğru, katılamazdım ki işimiz gücümüz vardı yani.
Çok üzüldüm.
Katılamıyorum yani, çok nadir.
Çok yoğun çalışıyoruz. Çok.
Çok nadir. Ee, hoca anlayamıyordu ilk zamanlar ne söylediğimi. Okey. Şey diyor mesela, tamam.
Yani İngilizcesi o kadar mükemmel ki
İlk zamanlar ya. Olsun o kadar. Anlamıyordu dediğimi. Çünkü Türkçe düşünüyordum. İngilizce cümle kullanmaya, kurmaya çalışıyordum. Saçma sapan bir şey çıkıyordu. Tamam, okey. Yani şey diyordu, sorun yok. Hani anlamış gibi gözüküyordu. Böyle bakıyordu, anlıyordum.
köyün delisi zannediyorlardı. Aman aman diyordu, ben uzak olsun da.
Bakışlarından anlıyordum ilk zamanlar beni anlamadığını. Şu an anlıyor ama hiçbir zaman ilk kursa gittiğim dönemlerde de hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmadım.
Yapıcılar.
Yani cümleyle hani söyleyemedin demiyor. Böyle söylenir ya da bunu da söylemiyor.
Böyle daha iyi olur.
Sana bir şey diyeyim, bunu da söylemiyor. Başka bir yerde konu anlatırken konu içerisinde anlatıyor. Seni kırmamak için. Aslında okullarda gramer öğretmektense günlük yaşamda kullanılan e, kelimeleri öğret, cümleleri öğretseler bence daha iyi olur.
Temel cümleleri.
Ben çünkü mesela dersteyken hoca geçmiş zamandan bahsettiği zaman biliyorum sözde. Ya biliyorum. Gelecek zamandan bahsediyor, hemen yapıyorum. Süper. Yani baktığı zaman hoca diyor ki wow süper. Hani hepsini biliyorsun. Ay, cümle kurmaya geldiği zaman kelime e, pratik yok.
Konuşmaya gelince pratik olmadığı için ve kelime haznen de yeterli olmadığı için tırt diye kalıyorsun.
Kelime haznem yeterli değil. Yani orada bakıyorsun e dili. Yani
Haiti demek istiyor.
okur yazarlığı yok. Ama çatır çatır konuşuyorlar yani. Ay, geçmiş zaman gelecek zamanın hani cümle kurulma düzenini bilmiyor. Hani biz yaparız ya.
Ezberden.
Derdini anlatıyorlar.
Evet, artı verb artı cart do artı bilmem ne falan.
Çok da güzel konuşuyor.
Hani bunları bilmiyor. Öğretmen orada teorik olarak anlatıyor ama uygulamada yapıyorlar. Yani İngilizcenin ülkemizde
Ya küçük çocuk gibi işte konuşulanı anlıyor. Konuşuyor da ama okumaya yazmaya geldi mi yok.
okur yazarlığı yok gibi.
Çünkü okur yazarlığı yok.
Bir de eleştirilme düşüncesi yok buradaki insanların. Hani yanlış cümle kurarım diye. Ütopyalı bir tane komşum var. Mesela şey diyor, o kadar güzel İngilizce konuşuyor ki hani anlıyorum onu. Diyor ki benim İngilizcem çok kötü, ben böyle dağınık konuşuyorum. Ama konuşuyor yani. İstediği kadar devrik cümle kursun. Karşındakine derdini anlatıyor çünkü şey korkusu yok, eleştirilme korkusu yok. Ben ilk zamanlar burada birine bir şey söylerken şeydim, korkuyordum hani ay şimdi yanlış bir cümle kullanacağım. Geçmiş zaman kullanacağım ya da e, geniş zaman kullanacağım.
Ya Amerika nedir? Amerika zaten göçmen ülkesi. Herkes göçmen. Gerçek Amerikalı kim? Kızılderili yani.
Evet.
O yüzden yani rahat olmak lazım.
Şu anda ben ilk bir yıl zaten hiçbir kursa gitmedim. Şu anda paldır küldür anlatmak istediğimi anlatıyorum. Karşımdaki de genelde anlıyor.
Yes, yes.
Cümleyi yanlış da kursam e, anlıyorlar. Bazen kelimeyi hatırlayamıyorum. O an hemen o kadın yardımcı oluyor. Bunu mu demek istedin diyor. Benim cümlemin devamını getiriyor. Ama Türkiye'de olmuş olsam hemen şey olurdu. Aa orada e, şunu diyecektin, E D takısı kullanacaktın. Sonuç olarak bence ülkemizde İngilizce konuşan insan sayısının az olmasının en büyük sebeplerinden biri zaten eğitim. Öncelikle eğitim. Eğitim alan grupta da mesela özel okula gidip de çocuğu buraya gelip sıfır İngilizce olan insanlar var. Özel okula gönderdiğiniz çocuğunuzun da İngilizce alamasının en büyük sebebi e, gramer ağırlıklı ders anlatımı, değil mi? Bu bize de oldu. Ya üniversitede İngilizce aldık sözde. Ama buraya geldiğimiz zaman
Mesleki yabancı dilde bilmem ne İngilizce kursuna gittik. Buraya geldik, yes no.
sen İngilizce kursuna gittin ekstra. Buraya geldiğin zaman bir cümle kuramıyorsun. Çünkü cümle, kelime haznen dar.
Bir de bizim öğrendiğimiz hep British İngilizcesi. Buradaki Amerikan İngilizcesi çok farklı. Ha, tamam gene öyle de böyle de anlaşırsın, kurarsın kelimeyi de. Gene de yani zor oluyor, zor.
Diğer en önemli konu, bence en en önemli konu, birbirimizi eleştire, eleştirerek yaklaşmamız, yargılamamız. Yani yapıcı değil, yıkıcı olmamız, alaycı tav- tavırlarımız. Ya sana ne konuş.
Halbuki onu silkelesen senden belki daha beter.
Yani e, bir de şey yapanlar da var böyle yarı Türkçe yarı İngilizce konuşup da
Hmm, siz nasıl diyorlardı işte onun Türkçesini bilmiyorum ben falan.
sözde hemen iki de altı ayda gidip de Türkçesini unutanlar var. Nasıl oluyorsa yani.
Biz de öyle hava kız.
Hayır biz bazen hayır biz bazen yanlışlıkla yaptığımız oluyor.
My darling, my darling. Hmm.
Geçen de bir YouTube videosunda süte bakıp şey diyorum mesela, daily süt diyorum.
Değil.
Ama ağzı mesela bir videoda da garlic humus diyorum. Ya sarımsaklı, sarımsaklı humus desene ama sürekli bir markette onu garlic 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 diye ya da daily olarak, evet alışkanlıktan dolayı böyle hatalar yapıyoruz yani.
Aynı şeyi elli kere söyleyince ağzına alışıyor.
Hani şey değiliz, o, o kısım gibi değiliz.
Bizim İngilizcemiz mükemmel ötesi yani.
<laughs>
O yüzden bazen Türkçe unutuyor olabiliriz.
Biz öyle o şeylerden hoşlanmıyoruz ve evde de çocuklarımıza sürekli Türkçe söylemesini istiyoruz. İlk oğlum ilk altı ay içerisinde
Niye? Her gün C N N Türk açılıyor.
Haberleri açıyoruz, sözcüğü açıyoruz, dizileri açıyoruz.
Ama çocuklar maruz kalmıyor. Çocuklar maruz kalmıyor ki.
İşte
Onlar unutuyorlar yani. İkizler özellikle çok kelimeyi bir yarım yamalak söylüyor.
evde gene Türkçe.
Bana anlatıyor. Zaten peltek konuşuyor. Bir de İngilizce söyleyince ha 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 ne dedin? Anlamayınca da kızıyor bana. <laughs> Bazen öğretmenine mesaj atıyorum. Bu çocuk bir şey diyor bana ama neden bahsediyor falan diye. Büyük olduğumda mesela ilk altı ay içerisinde benden bir şey istiyor. Anne diyor. Yeşil diyor, ortası kesilip tuz döktüğümüz bir şey var ya. Daha altı ay olmuş geleli. Ne diyorsun oğlum diyorum. Ne yeşil ortası? Salatalık, salatalık mı diyorsun diyorum. Bana ilk başta cucumber versene dedi. Cucumber versene. Oğlum cucumber ne? Ben bilmem. <laughs> Yeni gelmişiz buraya.
Patlıcan mı kabak mı ne diyorsun kurban?
<laughs> Diyor ki yeşil diyor, ortasını kesiyoruz, tuz döküyoruz ya, ondan versene diyor. E oğlum salatalık desene bana falan. Biz bazen anlamıyormuş gibi yapıyoruz ki. Türkçe konuşsunlar, Türkçeleri bozulmasın diye yani. Bu arada Ağustos ayında Türkiye biletimizi aldık.
Çıklar.
<laughs> Başka planlar da var, onları sonra anlatırız. Değişik değişik.
Bir aylığına gidiyoruz bakalım.
Evet, bir ay yani geldiğimizde çocukların okulu açılmış olacak ama a, radikal bir kararla diyelim. Bir anda döndü e, yönümüz. Aslında yapmayacaktık ama sonradan farklı bir plan oluştu kafamızda. Bir aylığına, değil mi kafamızda?
Kafamızda. Kafamızda.
<laughs> Bir aylığına İstanbul'a biletimizi aldık. Ba- evet özledik.
Özledik özledik.
Onun dışında bir şeyler daha var. Ee, bakalım.
Hayırlısı.
Şimdi yeni haberler böyle. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.